Şimdi bu teori nereden geliyor? Bu teoriyi aslında psikolog Paul C. Vitz atıyor. Fate of Fatherless adlı kitabında böyle bir inanç var. The, The Psychology of Atheism adlı eserinde şöyle bir argüman ortaya koyuyor. Çocukluk döneminde baba figürünün eksik olması ya da zayıf, sorunlu bir ilişki, uzaklık, ölüm, ihmal, kötü muamele gibi durumları Tanrı inancını kabul etmeyi zorlaştırır. Paul C. Vitz'in Defective Father hipotezine göre çocuklukta baba figürünün eksik ya da problemli olması bireyin Tanrı figürüne yönelik güven ve inanç geliştirmesini zorlaştırabiliyor. Yani genelde tarih boyunca, tabii bunlardan iler, ilerleyen bölümlerde örnek vereceğim. Genel olarak bakıldığında ailesiyle ilgili sorunları yaşayan insanların biraz daha inançsızlık yönelimi olduklarını görüyoruz genelde. Babasız büyümüş kişilerde de agnostizm aslında çok fazla oluyor. Hani babası tarafından ihmal edilmiş, genelde yetim kalan insanlarda çok fazla. Çok büyük örnekleri var. Nietzsche dediğimiz, Camus dediğimiz. Ve bu da beni çok fazla etkiledi açıkçası. E bunun birkaç tane